Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Abi aleykümselam.
Ee, bugün e, arkadaşlarımız bugün güzel lahmacun yapmış. Arkadaşlar evde kıyma getiriyorsunuz. Evcil lahmacun yapma yerimiz. Bu arkadaşlarımız Sırrı Usta, e, ocakçımız, fırıncımız, iş yeri sahibi.
Mehmet.
E, kardeşim Mehmet. Hayırlı işler kardeşim.
Arkadaşlar razı be.
E, kendini tanıtır mısın kardeşim bana?
Halk adiya verene beyza kadim ebra vekiriye.
Tamam. He.
Halk halk gider gıdar dikin. Ve kitiya sa ser masa çavme.
Tamam. Xweda li te razî be, Xweda işi ve gücü var rastına. Allah Xweda bereketli bike inşallah.
Amin ama Yevmat Muhammed inşallah.
İnşallah, inşallah. Acı günde Adıyaman'ı besli mi verme? SUVARLI mı bremen?
Esas seri saça adım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Evet Sırrı Usta, şimdi sizle Türkçe konuşuyoruz. Ee, Sırrı Usta, senin buradaki şu anki yaptığın işlem ne?
Vallahi yaptığım işlem biber, patlıcan, lahmacun, pide çeşitlerimiz vardır.
Evet. Tamam. Pide çeşidi derken e, Sırrı Usta, kavurmalı kaşarlı.
Ee, kavurma kaşarlı, kavurma kaşarlı, sucuklu yumurtalı, peynirli.
Peki evlere paket servisiniz var mı?
Tabii paket servisimiz vardır.
Sabah kaçta başlıyorsun, akşam kaça kadar servisiniz var?
Sabah saat dörtte, akşam saat sekiz gibi paydos.
Ee, sabah kaçta servis size verebiliyorlar?
Servis saat sekizde başlıyor. Yani saat
Pekala, şimdi diyelim evde evcil lahmacun ayarlamışlar. Size telefon ettiği zaman orada alma imkanınız var mı?
vardır.
Var değil mi? Ee, pekala burada şimdi iş yerinin telefonunu da verelim. Ee, söyler misiniz? Sırrı Usta.
İş yeri telefonu cep söyleyeyim.
Söyle buraya bak.
sıfır beş kırk beş dört yüz yirmi dokuz kırk iki otuz dört.
Tamam. Yani kalitenin adresi burası.
Aynen abi.
İnşallah. Ee, biraz sonra sizin de size ait kartınız yok mu kardeşim?
Kartınız vardır abi.
Evet. Yakışıklı seni tanıyalım. Sen yeni çıraksın herhalde. Memleket kadar kurban.
Adıyaman.
O diyor man. Avraçı Sırrı Usta çiketi.
İsmail Mene.
Pısman derken ne oluyor?
Amcaoğlu.
Ha, pısman amcaoğlu olur. Ha. Arkadaşlar görüyorsunuz e, patlıcanı böyle bu şekilde geldiği zaman Sırrı Usta bu patlıcanı böyle e, söğürme mi olur inşallah? Yani Antep diliyle bu şey Ali Nazik.
Aynen öyle abi. A- aynı, aynı Nazik.
Ha. Peki siz bu lahmacunu gösterir misiniz? Usta bu e, içinde ne var usta? Antep lahmacunu mu?
Vallahi işte aynı Antep, aynı Antep lahmacunu.
Adıyaman mı? Antep lahmacunu değil mi?
Antep'te, Antep'te bir tane bacımız getirmiş.
Evet.
İşte getirdiğinde söylüyor zaten. Hani her zaman da haftada bir siparişi var.
Tamam.
Ee, burada e, internet üzerinde o da satışını yapıyor.
Ee, peki şunu diyorum. Sırrı, içeri odanız müsait mi göstermek için?
Vallahi orada şimdi bilmiyorum ki karanlıkta ışıklar işte.
E, ismi neydi? Bir bakayım arkadaşlar. E, burada benim hemşehrim olur. Sırrı Usta'nın burada ben kefiliyim. E, burada reklam yapmamızın amacı arkadaşlarımız. Bu Kazım Karabekir'de olan şubemizde. E, gördüğünüz gibi e, burası dost yeri arkadaşlar. Yani Adıyamanlı dediği zaman duracaksın kurban.
Öyle.
Yani bir Adıyaman, Adıyaman, Adıyaman. Peki Sırrı Usta bu ununuz nereden geliyor?
Unumuz valla Konya'dan geliyor.
Konya unu.
Konya, Konya güzel.
E, Konya, Konya unu daha güzel usta.
Ya Konya onu hani Öztürk'te kullanıyoruz, Konya güzeldir.
Öztürk nerenin?
Öztürk, Öztürk de Konya'ya bağlı.
Ö e, bir ara sanki ben duydum da Adıyaman'da da sanki un geliyor ya.
Aynı, aynı fabrikadan çıkmadır. O Adıyaman unu tabii başkadır.
Adıyaman'la o Öztürk arasındaki fark ne Sırrı Usta?
Adıyaman unu iyi, daha da iyi, daha kalitelidir.
Pekala fiyat farkı var mı Sırrı Usta?
Ya fiyat farkı hariç buraya gelmiyor. Buraya gelse hani ondan başkasını kullanmasınlar.
Ee, nakliye biraz da nakliye çok olur herhalde Sırrı Usta ya.
Ya nakliyesi hariç şerar değil mi? Un gelmiyor.
Ee, un gelmiyor. Şimdi arkadaşlar Sırrı, Sırrı Usta'yı bıraktım. Bir de arkadaşlar dışarıdan Sırrı Usta'nın dükkanını çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası Kazım Karabekir Mahallesi kardeşler. E, zaten benimle iletişime girmek isterseniz yan tarafında manav var arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. İkram Pide Lahmacun Salonu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi abi pide çeşitlerini görüyorsunuz reklamda gördüğünüz gibi. Etli ekmek olsun. Burada pide çeşitleri burada var arkadaşlar. Tabi tabi lahmacunlar da kendileri burada lahmacun da hazırlıyorlar arkadaşlar.
Ya? Ne ya?
Ee, bu şekil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah temiz mi temiz. Maşallah. Yürü pırıl pırıl abi. Bak arkadaşlar gerçekten gerçekten ben buraya kendilerine habersiz geldim. Arkadaşlar görüyorsunuz maşallah temizlik temiz. Yani önemli olan kaliteli bir yerin olması için temizlik çok önemli. Kolay gelsin usta.
Eyvallah abi.
Maşallah görüyorsunuz arkadaşlar her taraf maşallah pırıl pırıl. Elinize kolunuza sağlık. Usta burada kaç dakikada bu hamuru pişiriyorsunuz abi?
Abi o da on beş dakika.
on beş dakikada hamur tamam. Tabi bunu peki dinlenmeye alıyor musunuz?
Tabii yarım saat, yarım saat daha dinlenmeye bırakıyoruz.
He, dinlenmeye alıyorsunuz. Peki şu benim dikkatimi çekiyor. Bazen e, pide pidenin hamuruyla lahmacunun hamuru aynı mı?
Yok abi hayatta olmaz. O mayasız oluyor.
He, mayasız oluyor. He.
Bir de biraz da kabarsın diye.
He.
Onu dinleniriz ya. Yarım saat bekliyor.
Ben hep bunu dikkat etmiştim Mehmet Usta ya.
Ama inşallah abi elimizden geldiği kadar mamili iyi çıkarmaya çalışıyoruz.
E, tabi tabi abi her şeyden önce e, para kazanmaz değil. Zaten kalite olduğu zaman bir müşteri memnun oldu mu devamlı gelir usta.
Aynen abi.
E, usta teşekkür ederim çekimler için.
Sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Allah sizden de razı olsun kardeşim. Gördüğünüz gibi tertemiz maşallah çocuklar. Gördüğünüz gibi tertemiz arkadaşlar. Bak maşallah maşallah. E, zaten bir arkadaşlar da önemli olan bir iş yerinin temizliği çok önemlidir. Pideden önce her şey temizlik olsun. Maşallah arkadaşlar e, temiz görünüyorlar, güzel çalışıyorlar. Rabbim emeklerini boşa vermesin.
Abi o kaç litre? Dört buçuk mu, üç buçuk mu?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.